Tercihlerimizi nasıl yapacağız? Öncelikle bakın 24 tane tercih hakkınız var. Arkadaşlar bu 24 tercihte en üstte böyle sizin için uçuk gelebilecek birkaç bölüm yazabilirsiniz. Yani sıralaması çok üstte ama her ihtimale karşı sizin istediğiniz bölümler. Geriye kalan 3-4 tane bölümü de sizin sıralamanızdan yine üstte gelme ihtimali düşük. Hani şöyle bir 20 bin kişi daha üstte. Üstte derken diyelim ki sen 100 bininci oldun. 60 bin, 70 bin, 80 binlerde yerler yazabilirsin 3-4 tane. Şimdi 3-4 tane çok hayali yazdık. 3-4 tane bu şekilde yazdık. 8 tane yazdık. Geriye kaldı 16 tane. Bu 16 tanenin 12 tanesini tam istediğimiz bölümleri puan sıralaması sıralama olarak küçükten büyüğe olacak şekilde sıralıyoruz. Yani istediğimiz bölümler. Diyelim ki biz 100 bininci olduk dediğim gibi. 99 bin, 100 bin, 101 bin, 102 bin, 103 bin olacak şekilde yukarıdan aşağıya doğru sıralıyoruz. En üstte en küçük sıralamayı yazıyoruz. Gitgide aşağıya doğru iniyoruz. En alta da eğer bu sene kesinlikle yerleşmek istiyorsak bizim sıralamamızın 15 bin, 20 bin daha altında ama gittiğimiz zaman okuyabileceğimiz bir iki bölüm yazıyoruz. Diyelim ki biz yine 100 bininci olduk. En alta da bir 120 bin, 125 binden gidersek okuyabileceğimiz yine bizim istediğimiz bölümlerden bir iki tane yazıyoruz. Üniversite sıralamasında ÖSYM yerleştirirken bakın şu şekilde bakıyor. Diyelim ki bir bölüme 15 kişi alacak ve o bölümde tercih edenlerden sıralaması en üstte olanla başlıyor. Yani o bölümü tercih eden ilk kişi 90 bininci. Onu aldı. Daha sonra o bölümü tercih eden 91 bininci. Onu aldı. Bu şekilde gidiyor ÖSYM. Ve senin sıralamalarına da bakarken üstten aşağı doğru bakıyor. Yani sen birinci sıraya 104 bininci olan bir yeri yazdın. Ama bunların 4-5 tane altında da 70 bininci olan bir yeri yazdın. Önce ÖSYM üst tarafa baktığı için sen 104 bininci olan yere girebiliyorsan orayı direkt kazandırır. 70 bininci olan yere kadar asla gelmez. Dolayısıyla da o 70 bin birazcık ölü tercih olur. O yüzden o 70 bini yukarı yazman gerekir. Ama iki bölümün tercih sıralaması birbirine çok yakın ve sen bir bölümü daha fazla istiyorsun. Diyelim ki 102 bin var ve 104 bin var. Sen iki bölümden 104 binliği daha fazla istiyorsun. Onu 102 binin bir tane üstüne yazabilirsin. Çünkü neden? O sıralamalar yerde değiştirebiliyor. Yani 104 bininci olan daha öne de geçebiliyor ve sen o bölümü daha çok istiyorsun. O şekilde de yapabilirsiniz. Umarım aydınlatıcı olmuştur.